dört yüz yıldır Selim Han katliam yaptı, öyle mi? Bakın tarih okumalarına bakın şimdi. Şu son yüz senedir. Selim Han katliam yaptı. Hadi ya. Şah ne yapıyordu Anadolu'da, ne işi vardı? Şah'ın Yemen'de ne işi var? Amerika'nın Suriye'de ne işi var? Ermeni'nin Azerbaycan'da ne işi var? Diyen yok. Bizim ne işimiz var? Bizim ne işimiz var dersen yarın kalbine girerler, kalbine. Ankara'da görürsün hepsini. İşte bak orada oturuyorlar, bir de sana diyorlar ki çıkart onu. Devlet adamı Selim Han. <clears throat> O ne yaptı bu defa? İçeride e, elebaşlarının da işini bitirdi.
Hı hı.
Sefere gidecek, arka ayaklanır.
İran seferinden önce zaten o bu iş halloluyor.
Tabii bunların hepsi önce, daha sefer öncesi, sefere çıkmadan tedbirlerini alacaksın. Hı hı. Yoksa sen sefere gidersin, dönürsün vatanı bulamazsın.
Arkandan vurulacaksın. Evet.
Dönersin geriye, vatanı bulamazsın. İbrahim Bey. Keserler, ortalık kan gölüne döner. Hı hı. Öyle şeye çıkmak kolay değil. Padişah yüz yirmi bin, yüz kırk bin orduyla sefere gidiyor. Hı hı. Geride o karışıklıklar, o isyan çıkartanların hepsini cezasını verdiriyor.
Evet.
Ardından devlet adamlarını topluyor. Buyurun diyor, Şah İsmail'in yaptıkları.